Suresinde Allahü Teala şöyle buyuruyor, otuz altı otuz yedinci ayetler, kırk üçüncü sure. وَمَنْ يَعْشُ عَنْ ذِكْرِ الرَّحْمَنِ نُقَيِّضْ لَهُ شَيْطَانًا فَهُوَ لَهُ قَرِينٌ. Şimdi birçok kimse der ki biz Kur'an'ı anlayamayız. Bunu hep duyarsınız değil mi? Yani Kur'an-ı Kerim kendine biraz karanlık gibi gözükür. Kim Rahman'ın zikrini böyle karanlık görürse biz onun başına bir şeytan sararız. Şimdi kayyada kelimesi bir yumurtanın kabuğu için kullanılır. Nukayyid lehu şeytanen, bir şeytanı yumurtanın kabuğu nasıl yumurtayı çepeçevre sararsa şeytanla da onun her tarafını sararız. Sen misin Allah'ın kitabını ben anlamam diyen? Öyle mi? Hadi anlamaz ol bakalım. Fehuve lehu karin, bu onun için yakın dost olur. Ve innehum leyasuddûne anis-sebil, bunlar yoldan saparlar. Hı? Ne dedim? Ve innehum leyasuddûnehum anis-sebil. Humu okumadım mı ben? Ve innehum leyasuddûnehum anis-sebil. Bunlar o zaman şeytanlar onları bu yoldan saptırırlar. Şey, çepeçevre kuşatmışlar ya her taraflarını. Çünkü Allahü Teala diyor önden arkadan sağdan soldan gelirim diye onların durumunu belirtiyor. Ve innehum leyasuddûnehum anis-sebil. Bu şeytanlar onları yoldan saptırırlar. Ve yahsebûne ennehum muhtedûn. Ama bunlar kendilerini doğru yolda hesap ederler. Yoldan çıktıkları halde yolun ortasında hesap ederler kendi. Ve Taha suresinin yirminci surenin yüz yirmi dördüncü ayeti. وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِ, kim benim zikrimden yüz çevirirse, kitabımdan yüz çevirirse فَاِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا, onun için dar bir yaşayış vardır. İçi daralır, gönlü daralır, ufku daralır. وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى, kıyamet günü onu kör olarak haşrederiz. Gâle Rabbi lime haşerteni a'mâ, der ki ya Rabbi beni niye kör olarak haşrettin? Buraya getirdin. Fakat kuntu basira, halbuki ben dünyadayken gör, gözlerim görüyordu. Gâle kezâlike etetke âyâtuna fenesîtehâ. İşte böyle dedi Cenab-ı Hak. Sana ayetlerim geldi, sen onu unutmuş gözüktün. Hiç ilgilenmedin ayetlerimle. Ve kezâlikel yevme tunsa, sen de işte bugün unutuldun. Bugün de seninle kimse ilgilenmeyecek.
Evet, özet olarak demek ki başlangıçta verilen gecenin üçte birinde, yarısında ya da üçte ikisinde kalkıp Kur'an okuma emri, günün herhangi bir zamanında kolayımıza gelecek şekilde mutlaka Kur'an okumamız şekline indirilmiş. Kur'an'ı anlayarak mutlaka okuyacağız. Okuyamayan da birilerinden dinleyecek. Böylece hayatımızda her gün bir tek ayeti kerime okusak yılda üç bin, şey, üç yüz altmış beş ayet eder. Birkaç sene içerisinde zaten tamamını öğreniriz. Bir de herkes okursa insanların günlük hayatına tamamen Kur'an-ı Kerim hakim olur. Bizim bunları yapmamız lazım. Her gün Kur'an ayeti okumamız Allah'ın emridir. Müzzemmil suresinin yirminci ayeti bunu açıkça ifade etmektedir. Diğer ayetlerle birlikte. Böyle.